Merhaba arkadaşlar. Arçelik on kilogram çamaşır kurutma makinamız. Altında güzel, bu da yeni bir Arçelik dokuz bin yüz yirmi M çamaşır makinamız. Güzel bir işçilik ve güzel bir montaj. Arçelik on kilogram bin bir K M X Isı pompalı bir cihaz, yeni bir cihaz, daha yirmi günlük özelliği olan bir cihaz, gayet güzel. Açalım. Bu cihazda tambur ışığımız var. Tabii ki öncelikle açmamız gerekiyor. Bakın. Evet. yirmi günlük bir cihaz, bir kere kullanılmış. İçinde çok hafif de olsa bir tüylenme var. O da normaldir. Yakışmış da cihazlar ikisi de birbirine yakışmış, güzel olmuş. Programları tanıtayım size. Pamuklu üç saat yirmi dakika. Pamuklu Eko üç saat on dakika. Eko dedi ekonomik. Sentetik bir saat on beş dakika. Karma iki saat. Havlu iki saat elli dakika. Spor iki saat on beş dakika. Tazeleme on dakika. Zaman programları on dakika. Hassas elli dakika. Nevresim iki saat bir dakika. Yorgan kuş tüyü bir saat elli dokuz dakika. Kot iki saat on dakika. Gömlek elli dakika. Hijyenik kurutma üç saat beş dakika. Hızlı otuz sekiz, otuz, hızlı otuz, otuz, otuz dakika ve kapatıyoruz. Çekmecemiz, deterjanlık çekmecesi. Su biriktiren su haznemiz.